Plakta son ses, bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin diyor. Pakette son sigaram, bu son olsun diyorum, son. Kalbim ağrıyor. Kalk diyorum, sen bu değilsin. Sil gözyaşlarını, toparla saçlarını, unut geçmişi. Güçlüsün, azimlisin, daha gidecek yolun, yazacak şiirlerin var. Kalbim ağrıyor. Aldığım nefes bile içime batıyor. Omuzlarım çökmüş. Gülmeyi unutalı çok oldu. Uzanıp öyle kalıyorum saatlerce kanepede. Beynimde koca bir boşluğun içinde kimseyle görüşmüyorum. Yalnızlığım ve dört duvar. Artık geceyi daha çok seviyorum. Ona döküyorum içimi. Hiç ses etmeden beni dinliyor. Kalbim ağrıyor. İçimde bir yer kanar gibi, sırtımda saplı bir bıçakla yaşar gibi, ölüme beş kala can çekişir gibi içim acıyor. Bazen sabahları penceremden sızan güneş umut oluyor. Tamam diyorum, geçti gitti, bittiyse bitti. Hayat devam ediyor. Tutun kendine, kalk düştüğün yerden. Olmuyor. Kangren olmuş bir kalple yeniden başlanmıyor. Kalbim ağrıyor.
Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin?